Herkese merhaba. Ben Gizem İrem Kadıoğlu. Etkisi Ne Podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Etkisi Ne Podcast'imizde projelerin, politikaların, alınan kararların hayata ve topluma olan etkilerini tartışıyoruz. Bugün konuğum sevgili Deniz Ural. Hoş geldin Deniz.
Hoş buldum İrem.
Deniz'le bugün yazılım mühendisliği, daha doğrusu bankacılık sektöründe yazılım mühendisliği hakkında konuşacağız. Dileriz bu söyleşimiz yazılım mühendisliği düşünen arkadaşlarımıza bir nebze de olsun yardımcı olabilir. Deniz, dilersen önce biraz seni tanıyalım. Neler yaptın, neler yapıyorsun?
Tabii İrem, ben Deniz Ural. İstanbul'da yaşıyorum. Doğuş Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği İngilizceden mezunum. Üniversite öğrenimime devam ederken AGES Hayat ve Emeklilik şirketinde 2 yıllık staj deneyimim vardı. Şu anda da Yapı Kredi Teknoloji şirketinde çalışmaktayım.
Peki yazılım mühendisliği yolculuğun nasıl başladı? Üniversitedeyken bu alana yönelmek istediğinde ne zaman karar verdin ve seni bu mesleğe yönlendiren bir olay, kişi ya da deneyimin oldu mu?
Şu şekilde söyleyeyim. Üniversiteyi kazandığımda Marmara Üniversitesi Fizik bölümüne yerleştim. Birinci sınıfın sonunda bilgisayar mühendisliği hoşuma gitmeye başladı. Çevremdeki daha önce bilgisayar mühendisliği okumuş arkadaşlarıma sorduğum zaman da onlar da bu alana yönelmemi tavsiye de ettiler. Bu nedenle bilgisayar mühendisliğine yatay geçiş yaparak başlamış oldum.
Peki üniversitedeyken mezun olduğunda hedefin bankacılık sektöründe çalışmak mıydı yoksa sonradan mı şekillendi?
Aslında evet, hedefim bankacılık sektöründe çalışmaktı. Çünkü en başında da söylediğim gibi staj, 2 yıllık staj deneyimim sigortacılık sektöründeydi. Bundan dolayı da aşina olduğum bir sektör diyebilirim. Bu yüzden evet, hedeflediğim sektör bankacılık sektörüydü.
Peki aslında biraz da işinin günlük rutininden konuşmak istiyorum seninle. Merak ediliyor hani bir yazılımcı ne yapar, nasıl geçer günü şeklinde. Bankacılık sektöründe yazılım mühendisi olarak senin bir günün nasıl geçiyor?
Şöyle sabah daily adı verdiğimiz 20 dakikalık toplantılarımız oluyor. Dün ne yaptığımızı ve bugün ne yapacağımızı konuşuyoruz. Gün içerisinde de yapacağımız tasklarla ilgili analist arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Nasıl şekillendireceğimizi, task'ın nasıl geliştirmenin nasıl yapılacağına dair birlikte fikir alışverişleri yapıyoruz. Bir de nöbetçilik günlerimiz oluyor. Yani haftalık programlar halinde ilerliyor bizim şirketimizde, ekibimizde daha doğrusu. Eğer nöbetçiysek de nöbet işlerimiz oluyor. SQL geçişleri, Datafix dediğimiz şeyler oluyor. Onları ilerletiyoruz. Tabii nöbetçiyken bir tık daha yoğun oluyor o günler. İşlerimizin sıklığına göre o gün, o hafta ne yapacaksak bazı günler akşam toplantılarımız da oluyor. Aynı sabah söylediğim 20 dakikalık değiller gibi yarım saat, 40 dakikalık toplantılar oluyor. Ve bir günüm genelde bu şekilde geçiyor.
Peki geçiş dediğin tam olarak ne oluyor?
Tabii hemen söyle.
Kusura bakma lütfen, ben çok aşina olmadığım için hani geçiş deyince çok bir şey şekillenmedi kafamda.
Yo, estağfurullah. Hı hı. Estağfurullah. Hemen açıklayayım. Arkadaşlarımızla geliştirme yapıyoruz ekip halinde. Bu geçişlerimizde örneğin 2 haftanın sonunda bir cuma günü ya da pazartesi günü artık hangi günse canlıya çıkılıyor. Geliştirmeler test ortamında <laughs> yapılıyor. Daha sonrasında canlıya çıkıyor şeklinde söyleyeyim. Yani kullanıcının kullanacağı son halinin kullanıcıya ulaştırılması şeklinde söyleyebilirim.
Hı, anladım. Yani sürecimiz tamamlanıyor şeklinde, değil mi? Anladım.
Evet, sürecimiz tamamlanıyor şeklinde diyebiliriz.
Öyle diyebiliriz sanırım.
Pardon ben de biraz böyle şey e, iş direkt iş jargonu mu denir? O şekilde söyleyebilirim sanırım, o şekilde böyle biraz ilerledim.
Evet. Estağfurullah. Peki finans dünyasında yazılım geliştirmek sence diğer alanlardan nasıl farklı? Gerçi sen daha çok finans alanında çalıştın ama.
Yani evet, dediğin gibi bundan önceki tecrübem de sigortacılık alanında olduğu için aslında hep finans alanındaydım. Hani farklı bir alan bilmiyorum çalışmadığım için ama hani sigortacılıkla bankacılığı kıyaslayabiliriz istersen.
Hı hı.
Tabii ekipten ekibe göre değişir ama bankacılığın bir tık daha yoğun olduğunu düşünüyorum. Her anlamıyla. En basitinden bir oran güncellemesi olabiliyor. Güncel durumlarda da biraz sıkça yaşanabiliyor. Bunlardan dolayı da o günün e, yoğunluğu daha da artabiliyor diyebilirim. Tabii sigortacılık sektörü de aynı şekilde yoğun geçiyor ama bankacılık bence bir tık daha önde götürüyor bu anlamda.
Hı hı. Peki çalışırken hangi teknolojilerle, dillerle ya da araçlarla çalışıyorsunuz?
Genel anlamda bunu daha önce çalıştığım iş yerim için de şimdi için de söyleyebilirim ve genel anlamda da bu şekilde Java kullanılıyor geliştirme yazılım dili olarak. Spring Boot kullanıyoruz Java'nın yanı sıra.
Hı hı.
Ön yüz için, frontend için React'la çalışıyoruz. Bunların dışında da Redis kullanıyoruz, Apache Kafka kullanıyoruz şeklinde söyleyebilirim teknolojileri hani çok da şey yapmadan.
Evet. Yani ben,
Ama genel anlamda Java diyebilirim.
Hı hı.
Java ve React.
Yani benim çok aşinalığım yok ama eminim ki hani değerli izleyicilerimiz içlerinde aşina olanlar vardır.
Tabii aynen. Evet,
Daha iyi anlayacaklardır diye düşünüyorum.
evet, evet.
Peki az önce günlük rutinden bahsederken aslında arkadaşlarınla, ekip arkadaşlarınla günlük toplantılar yaptığınızdan bahsettin ama ekip çalışması senin işinde ne kadar önemli, ne kadar büyük bir, ne kadar bir alanı kapsıyor?
Ekip çalışması aslında bence en önemli şey bizim yaptığımız işte. Çünkü bizler geliştirici olarak tabii ki teknik bilgimiz var. Bir yazılım anlamında bunu yapabiliyoruz ama bazen business anlamında, yani işi tam anlamak anlamında eksik kalabiliyoruz. İşin gereksinimlerini çıkarmak anlamında eksiklik olabiliyor. O yüzden analist arkadaşlarımızla, ekip yöneticilerimizle görüşmek, ekip halinde bunları tartışmak çok önemli bir yer tutuyor bizim işimizde.
Yani aslında şöyle diyebilir miyiz? Biraz da hani hem birlikte iş yürütüyorsunuz hem de fikir olarak birbirinizden de besleniyorsunuz gibi sanırım.
Tabii, kesinlikle. Kesinlikle. Mesela yeni bir geliştirme olacağı zaman, yeni bir ürün çıkarılacağı zaman hep birlikte toplanılıyor. Bunun nasıl yapılacağına dair biz fikirler üretiyoruz. Diğer taraftan kural setleri varsa onlar bize aktarılıyor. Yani burada bu şekilde yaparız ya da yapamayız. Ya da bizim tarafımızda da yani geliştirmelerinde sonuç olarak hani yazılım dünyası tabii ki hani yapabiliriz. Ama bazı şeyler de sınırlı oluyor. Hani orada da şey yapmak gerekiyor. Zaman, kaynak israfı olmasını engellemek gerekiyor. Hani bu şekilde böyle hem teknik anlamda hem iş anlamında birlikte güzel <laughs> toplantılar yapıyoruz.
Peki aslında böyle dışarıdan dinlediğimizde işin çok keyifli, çok hoş görünüyor ama sana göre yaptığın işin en keyifli ve tabii ki en zor yanları neler?
Keyifli taraftan başlayayım o zaman. Keyifli tarafı tabii, değil mi?
Evet, hazır güzel konuşmuşken keyifliden devam edelim istersen.
<laughs> Evet, bence de. Ya, keyifli tarafı tabii ki direkt şunu söyleyebilirim. Bir geliştirme yaptığınızda, ortaya bir ürün koyduğunuzda ve bu ürünün geliştirmesi uzun sürdüyse özellikle, yani bir ay ya da bir aydan daha fazla sürdüyse onun ortaya çıkması ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor olması açıkçası beni çok mutlu ediyor. Yani en keyif aldığım şey evet, bunu biz yaptık ve çok da güzel oldu diyebilmek gerçekten mutlu edici. Tabii ki öte yandan zorlukları da var mı? Var. Her işte olduğu gibi var. Mesela az önce örneğini verdiğim günün nasıl geçiyor kısmında haftalık nöbetler demiştim. Nöbetler bazen zorlayıcı olabiliyor. Yani hem gün içinde, ben örneğini gün içinde vermiştim. Hani gün içinde kendi yaptığınız işlerin yanı sıra farklı işler yapıyorsunuz. Hem de gece aranma durumunuz oluyor mesai saatleri dışında. Ve bu saatler tam belirli de olmayabiliyor bazen.
Doğru.
Örneğin gece 3.30-4'te de aranabiliyorsunuz. Ya da mesainiz bitiyor örneğin 6'da, siz 8'de, 9'da aranıyorsunuz. Bu şekilde zorlukları var diyebilirim.
Peki Deniz, aslında biraz da hani bu alanın başında olan ya da bu alanla ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olmak da istiyoruz bildiğin üzere.
Tabii.
Yazılım alanına yeni adım atmak isteyen arkadaşlarımız için nereden başlamalarını önerirsin?
Yani kendi tecrübelerimle konuşursam ben de ilk başlarda kafamda tam olarak ne yapacağıma dair bir fikir yoktu. Ben bunu yapacağım Diyemiyorsunuz birçok zaman. O yüzden böyle ilgilerini çeken şeyler oldukça onlar hakkında bilgi edinmeye çalışsınlar. Örneğin robotik kodlama, bir küçük bir robotun hareket ettirme. Mesela bunu nasıl yapabilirim? Ya da ben Java diyoruz mesela. Bir tane küçük bir hesap makinesi nasıl yapabilirim? Kendim nasıl yazabilirim şeklinde. Böyle hani ilk başlar için söylüyorum tabii bunu. Bu şekilde böyle merak edip kurcalamalarını tavsiye ederim. Ben şahsen öyle yapıyordum.
Hı hı.
Biraz daha örneğin üniversite 3. 4. sınıfta da daha çok staj bakmalarını, alanlarına yönelik ve hani karar vermişlerse ben mezun olduğumda bu sektörde ve bu alanda çalışmak istiyorum dedikleri bir kafa yapısı içerisindelerse onlara yönelik staj bakmalarını öneririm.
Peki üniversite eğitimi dışında, yani yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisliği eğitimi dışında hangi beceriler bu alanda sence fark yaratıyor?
Yine kendi tecrübelerime dayanarak cevaplayacağım bu soruyu.
Tabii ki.
Bence tabii ki şey üniversite diploması çok önemli ve üniversitede alınan dersler de çok önemli ama bir noktada da insanın kendini mutlaka geliştirmesi gerekiyor. Örnek verelim. Mesela siz bir Java dersi aldınız ama bunun üstüne koymamız gerekiyor. Nasıl koyabiliriz? Çok derine kaçmadan sadece bir örnek vereceğim. Mesela Java öğrendik. Java'nın yanında hangi framework kullanılıyor dedim. Mesela Spring Framework, Spring Boot. Hani bu neymiş? Bunun dışında örnek veriyorum bir frontend'de bir telefonda ya da bir internet sitesi yapmak istiyoruz. Telefon uygulaması yapmak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Örnek veriyorum. React'la yapabiliriz. Bunu gidip öğrenmek çok yararlı olur onlar adına. Çünkü iş dünyasına girildiği zaman tek bir şey yapmıyoruz.
Evet.
Tamam, Java geliştiricisi olarak girebiliriz. Bunun ön yüzü de var, database tarafı da var, backend tarafı da var. Yani çok katmanlı şekilde çalıştığımız için ufak ufak da bilgiler edinmek yararlı olur.
Peki sertifika programı oluyor mu? Hani bunlara katılmak gerekir mi?
Tabii tabii. Hepimizin de bildiği gibi hani ben açıkçası YouTube'dan çok yararlanıyordum mesela.
Hı hı.
Orada bir açık kaynak çok da güzel anlatan insanlar var. Onun dışında ücretsiz kurslar var. Hatta AB-ilanda da ara sıra karşıma çıkıyor. Hani onun dışında tabii ki hani kendilerinin güvendiği, hani bilir kişilerce örneğin hocaların tavsiye ettiği paralı kurslar olabilir. Birçok yerden faydalanabilirler. Ama ücretsiz de çok seçenek var.
Hı hı. Becerilerden bahsettin, kurslardan bahsettik. Sen de az önce staj deneyimin olduğunu söyledin.
Staj veya ilk iş bulma sürecindeki ilk iş bulma çok zordur. Hepimizin geçtiği bir yol. Dikkat edilmesi gereken şeyler neler, tavsiyelerin neler olurdu arkadaşlarımıza?
İlk başta istersen staj bulma ile ilgili kendi deneyimlerimi aktarayım. Sonrasında da iş bulma ile ilgili aynı şekilde aktarabilirim.
Tabii, tabii ki de.
Staj bulurken benim için temel şey şuydu. Çalışmak istediğim şey belliydi benim üniversite mezuniyetinde. Ben developer olarak, yani yazılım mühendisi olarak çalışmak istiyordum. Ve bu yüzden ana hedefim kurumsal bir firmada yazılım stajyeri olmaktı. Ve bu kriterlere uygun olarak başvurularımı yaptım. Firmaların kendi internet sitelerinden girdim, başvurdum. Onları takip ettim. Bu şekilde ilerlettim diyebilirim. Ve tabii bunlara günde 2-3 kez bazen kontrol ediyorum. Bazen 4'e 5'e de çıktı oluyordu. Hani duyuru var mı, ilan açık mı şeklinde. Staj mülakatları hakkında da küçük bir şey verebilirim istersen. Böyle nasıl geçiyor?
Tabii ki de.
Yani burada da yine kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Hani kimse sizden bir açalım da hani bu kodu bir yaz bakalım şeklinde bir şey beklemiyor. Hani en azından benden öyle bir beklentileri yoktu. Daha çok mantıksal sorular diyebilirim. Biraz düşünmeyi gerektiren matematiksel sorular soruyorlar şeklinde, en azından benim durumumda öyleydi. Böyle bir tık o şekilde hazırlanmaları iyi olur. Yani mantıksal sorulara hazırlanmaları iyi olur. İş ise bir tık tabii farklı oluyor orada. Orada daha çok tabii ki yeni mezundan yine çok da şey beklemiyorlardı. Ben de kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Ama belki küçük bir örneğin bir sayının üslü halinin nasıl hesaplandığını yazacağınız bir şey verilebilir mesela. Bir sorum öyleydi. Bir bunun kodunu yazmam istenmişti. Onun dışında yine Java örneğinden gidersek işte Core Java hakkında bir bilgiler. Buna dikkat etmelerini öneririm. Dediğim gibi bunlar ama benim tecrübelerimde, belki arkadaşlarımız farklı bir şeyle karşılaşırlar.
Peki biraz daha son gelişmelerden de seninle konuşmak istiyorum ve fikirlerini merak ediyorum açıkçası. Yazılım dünyasında şu an hızlı bir gelişme oluyor yapay zeka ile birlikte. Peki sence bankacılıkta yapay zeka ya da veri bilimi gibi alanlar ne kadar etkili hale geldi?
Yani yapay zekanın entegrasyonu bence başladı. Bir en azından kendi şirketimde başladığını söyleyebilirim. Bu kod editörleri, IDE'lere, hani Copilot entegrasyonları var şu anda halihazırda. Ama yeni sayılır. Hani daha yeni yeni bence başlıyoruz. Entegrasyonları yeni başlıyor. Bunun ilerleyen yıllarda çok daha fazla olacağını düşünüyorum.
Ya, örnek vermek gerekirse de örneğin bir 20-25 dakikalık bir vaktinizi alacak bir işiniz var diyelim. Küçük bir iş. Bunu hani 3-4 dakikaya indirebiliyorsunuz mesela şu anda. Belli başlı yerlerde ve iyi bir anlatımla.
Evet.
Örneğin ilerleyen dönemlerde belki de yarım gününüzü, bir gününüzü alan işler 10 dakika, 15 dakikalara inecek diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Peki sence önümüzdeki yıllarda bu gelişmelerle birlikte yazılım mühendisliği nasıl bir noktaya evrilir? Yani sizin iş şekliniz, iş tanımınız değişir mi?
Bence değişmez. Niye bunu söylüyorum? Hani kendi düşüncem şu şekilde. Sonuç olarak tabii ki yapay zeka bir şeyleri yapabiliyor, kendi başına yapabiliyor. Örneğin benim de verdiğim örnekte mesela 20-25 dakikalık bir işten bahsediyoruz ve bunu yapabiliyor. Ama bu işi yöneten kişi de aslında biziz.
Evet.
Hani o komutları tabii ki hani machine learning denilen bir gerçek var ortada. Hani bu şekilde zaten işletebiliyor da çok daha kompleks bir yapı var ama hani böyle özetleyelim biz şu anlık. Hani bunu tabii ki şey gözüküyor böyle acaba hani işimiz ne olacak hani ya dediğin gibi hani ünvan ne olacak ne bitecek diye düşünceler oluyor ama ben hala yazılım mühendisi olarak kalacağımızı düşünüyorum. Tabii ki buradaki temel noktada bence yapay zekayı ne kadar iyi kullanabildiğimize bağlı olarak da değişecek.
Hı hı.
Yani ben bu şu anda kendi adıma kendimi geliştirdiğim şey de bu. Yapay zekayı daha nasıl efektif kullanabilirim? Hani mantığını çözmeye çalışıyorum bazı noktalarda. İç içe olmak gerekiyor bence.
Peki arkadaşlarımıza bir tavsiye verecek olursan, sence gençler hangi teknolojik alanlara yönelirse bu gelişmelere, bu geleceğe daha hazırlıklı olabilir?
Yani az önce söylediğim şekilde yapay zeka çok popülerleşti ve hani günden güne de daha da çok hayatımıza girmeye başladı. Hani hepimiz biliyoruz, duyuyoruz artık. O yüzden belki de şey yapabilirler. Yapay zeka nedir? Anlamaya çalışabilirler. Prompt engineer'lık üzerine biraz çalışabilirler. Hani nasıl olunur, nedir, ne değildir. Şey, bir tık anlamaya yönelik araştırmalar yapabilirler diyebilirim. Ama bu sorunun da doğru bir cevabı yok bence. Ne iş yapacaklarına bağlı olarak, ne istediklerine bağlı olarak kendilerini geliştirmeleri bence en doğru şey.
Hı. Peki Deniz, aslında biraz da yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz.
Hı.
O yüzden senin biraz da böyle kişisel deneyimlerinden konuşmak istiyorum.
Tamam.
Kariyerinde iyi ki yapmışım dediğin bir adım var mı?
Bence üniversite döneminden konuştuk, stajdan konuştuk. O yüzden benim iyi ki yapmışım dediğim şey aslında 2 yıllık stajım.
AGESA'da yapmış olduğum staj. İşe girmemde çok büyük rol oynadı. Üniversite yıllarında da tecrübe edinmemde de çok büyük rol oynadı. O yüzden iyi ki stajı yapmışım diyorum.
Peki az önce günlük rutininden konuşurken ya da diğer konularda konuşurken bazı dönemlerin çok stresli olduğunu, bazı dönemlerin çok yoğun geçtiğinden bahsettin. Zorlandığın dönemlerde, yani aslında sırf hani çalışırken de değil, son zamanlarda olsun, üniversite döneminde olsun, zorlandığın dönemlerde seni motive eden şey ne oldu?
Yani aslında genel anlamda o dönemde de aynıydı, şimdi de aynı. İçimde bir şeylerin daha iyi olacağına dair bir hissiyat var ve beni de motive eden şey bu. Yani şu anda zorlanıyor muyum? Evet, zorlanıyorum. Ya da zorlanıyordum. Zorlanacağım da. Ama şunu görmek güzel oluyor. Örneğin bir yıl önce, 2 yıl önceye baktığımızda ya da bir iki ay önceye baktığımızda şu anda daha iyi bir noktada olduğumu görüyorum. Bu insanı motive ediyor. Yani zorlandığım bir anda geçmişe bakıyorum. O ana göre daha mı iyiyim? Daha iyiyim. O zaman bundan da daha iyi olacağım diye düşünüyorum. Bu şekilde de bu beni motive ediyor.
Peki bu yoğun iş temposunda iş yaşam dengeni nasıl kuruyorsun?
Çoğu zaman buna dikkat etmeye çalışıyorum. İş ve özel hayatımı ayırmakta dikkatliyimdir. Ama tabii birkaç kez de konuştuğumuz üzere nöbetçi olduğum günler oluyor ya da işin yoğun olduğu dönemler oluyor. Orada bir tık şey oluyor, yani özel hayatıma da iş girmiş oluyor. Örneğin dışarı çıktığımızda mesela akşamları bilgisayarımı da yanımda götürmek zorunda kalıyorum. Hani alınırsa telefonun da açık olması gerekiyor. Yani bu şekilde yoğunluk ve nöbet haricindeki durumlarda iş çıkışında kendime vakit ayırmaya çalışıyorum. Yani kendi düzenimde ilerlemeye çalışıyorum diyebilirim. Ona dikkat ediyorum.
Peki Deniz, şu anki sen geçmişteki haline bir tavsiye verecek olsan ne derdin?
Yani daha sakin olabilirdim bence, onu söylerdim. Bir şey kaçmıyor. Tabii tabii bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Hani nasıl şimdi olmalı? Hani biraz daha hani rahat olursak daha iyi olurdu diye tavsiye verirdim.
Evet, yani sanırım hani ne denir, üniversite döneminde biraz daha gelecek kaygısı ağır basmaya başladığı zamanlarda stresli olabiliyoruz. Ve dediğin gibi hani sakin kalabilmek en önemli şey gerçekten.
Evet. Hı hı. Evet, o dediğin gibi gelecek kaygısını böyle bir tık daha da indirmek, yani bir şekilde de olacağını bilmek insanı daha da iyi yapardı.
Peki Deniz, bize vakit ayırdığın için, bize akşamını ayırdığın için çok teşekkür ederiz AB-ilan ailesi olarak. Çok keyifli bir sohbetti. Umarım dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz keyif almışlardır ve bu bankacılık sektöründe yazılım mühendisliği düşünen arkadaşlarımıza bir nebze olsun bir yardımımız dokunabilmiştir.
Umarım.
Tekrardan AB-ilan ailesi olarak sana çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim ve beni çağırdığınız için sağ olun. Umarım dediğin gibi bir faydamız, yardımımız dokunmuştur.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.